Gözde Gözde E G D S.
E G D S Gözde dinliyoruz.
beş nolu rıhtımdaki ticari gemiyi acil kontrol edelim lütfen.
Anlaşıldı.
Her gün e, belli saatlerde, karışık saatlerde e, denetimlerimizi gerçekleştirmekteyiz. Bunu hem deniz denetim teknelerimizle yapmaktayız, hava dronlarıyla yapmaktayız, sualtı drone'umuzla yapmaktayız. Bir de son e, Kasım ayında, iki bin yirmi dört Kasım ayında hayata geçirdiğimiz, şu an içerisinde bulunduğumuz elektronik gemi denetim e, sistemiyle yapmaktayız. Buradaki merkezde e, ilimizde yetki alanımız olan yaklaşık elli üç buçuk kilometrelik bir alanda Çeşmeli'den Kulak mevkine kadar bir çizgi çekersek bu bölgede yetkimiz olan alanda kesintisiz denetim yapıyoruz. Denetimlerdeki amacımız denizimizi korumak, herhangi bir kirleticiyi e, etmenin e, bölgemizi, sahillerimizi, denizimizi kirletmesini engellemek. Elimizden geldiğince denizimizin kirletilmesinin önüne geçmekteyiz.